Hocam eşimin maddi durumu çok iyi ama yine de kişisel ihtiyaçlarımı almıyor. Ne yapmalıyım? Seni görmüyor olabilir mi acaba? Değil mi? Sen diyorsun ya Casper gibisin, hatta Casper'ın bile bir örtüsü var, <laughs> çarşafı var, sende o da yok diye.
Evet. Yoksun.
Evet, yoksun. Bu sebeple de duyulmuyorsun aslında. Hiçbir ihtiyacın duyulmuyor.
İhtiyaçların gözetilmiyor. Varlığın hissedilmiyor.
Hissedilmiyor.
Kendini görünür kılacaksın. Bu neden hissedilmez? Aşırı uyum davranışları. Yani kamuflaj tabiri caizse, değil mi?
Evet.
Komandolar kamuflaj giyerler. Niye? Görünmek istemezler. Aşırı uyum davranışları, ki bu ebeveyn çocuk ekseninde görülen bir tutumdur. Hatta daha ilerisi boyun eğme davranışları tabiri caizse neye yol açıyor?
Hı hı.
Bir müddet sonra görünmememize, duyulmamamıza yol açıyor karşı tarafça.
Neden oluyor? Evet.
Tabii ihtiyaçlarımızı da görmemeye başlıyor. Ve karşılanmıyor bu ihtiyaçlar. Ne yapacağız? Kendimizi görünür kılacağız.
Görünür kılacağız.
Nasıl görünür kılacağız? Biraz böyle rüzgara karşı yürüyeceğiz. Biraz akıntıya karşı yüzeceğiz tabiri caizse.
Evet.
Biraz tersine tersine, dikine dikine gideceğiz. Tabii ölçüyü kaçırmadan. Ölçüyü kaçırmadan, görünür olacak kadar. Yoksa sürekli uyum davranışları sergilersek sonuçta olacağı bu. Evet. Devam edelim. Hocam Kurtlar Vadisi'ndeki Ömer Baba gibi imalı hikayeler anlatıyorsunuz. <laughs> Evet. Tabii hikayeler. Mevla da anlatıyor değil mi? 70 küsür yerde anlatıyor Musa Aleyhisselam'ın hikayesini. Döndürüp döndürüp anlatıyor. Döndürüp döndürüp anlatıyor. Niye? Anlayalım diye.